zamanda karşısında kendisine iyi gizler ve kardeşi akrep zaten, öyle söyleyeyim. Şimdi hanımefendilerin çocuklarına değinelim. Ateş Hanım'ın çocuklarına bakıyoruz. Ateş Hanım'ın öncü çocuğu, yani ilk çocuğu Koç. İlk onu doğurmuş. Koç Bey'imiz ise e, birazcık böyle asabi bir çocuk, böyle hareketli bir çocuk olduğu için baş bölgesinde bir yara durumları. Bu arada sizlere şundan da bahsedeyim. Kartlarda yazıyor ama baş, boğaz, ciğerler, bu taraf, göğüs, omuz ve sırt bölgesi için diyorlar yani. Aslan, kalp, yürek, aslan gibi yüreği var. Sırt. Başak, yani başak için iki ihtimal var. Yani bu çift organlarımız var ya, akciğer, karaciğer, sağ böbrek, sol böbrek. Oralar olduğu söyleniyor. Bu tabii ki bakın, burada vermiş olduğum bilgiler tamamen yüzeysel. Bunların bir medikal astroloji bölümü var. Yani senin kronik rahatsızlıkların nedir? Senin yaşayabileceğin, o tutulmalarla birlikte yaşayabileceğin inmelerin, çıkmaların, tansiyonların, paniklerin nedir? Bunların hepsine, ruhsal rahatsızlıkları nedir? Hepsine bakıyorlar. Benim burada vermiş olduğum şey sizin eğer ilginizi, dikkatinizi çekerse profesyonel hocalardan ve öğretmenlerden öğrenebileceğiniz temel bilgiler. Şimdi mesela dikkatini çekti. Diyelim ki Allah korusun, Allah gecinizden versin tabii ki. Kalp rahatsızlığı olan bir beyefendisi ve hanımefendisi. Beni izliyorsun. Ne dedim ben sana? Aslan. Sen dedin ki aa, aa iyi kim ya? Ben de aslan burcuyum. Benim dikkatimi çekti. Senden temeli ücretsiz öğrendim. Gittim şimdi ücretli eğitim alıyorum. İyi bir öğretmenden. Çok sevinirim. Yani ben burada en iyisini biliyorum ve kesinlikle benim dediğim doğrudur. Ve asla benim dediğimden şaşmayacaksınız. Başka hocaya giderseniz de gırtlağınız sıkarım demiyorum. Asıl ben de öğren. Ya bu öğrendiyse ben kati kati öğrenirim de git daha daha iyisinden öğren. Ben sadece öğrendiğimi ücretsiz şekilde anlatıyorum dediğim gibi. Ben öğretmekle mükellefim. Daha derinine inmek, profesyonelleştirmek tamamen senin elinde. Şimdi e, dedim ya çift organlar. Şimdi bakın zaten yöneticilerinden bak bunlar zaten şeydi, e, kuzendi. Burada aldatma meselelerine gidiyoruz yavaş yavaş. Toprak Hanım'la Hava Hanım e, şeyler galiba. Neyse bunlar kardeş, biz oralara girmeyelim. Vücuttaki çift organları yönetiyor. Oradan hatırlayın yani. Yedinci ev terazi bel. Tabii yani abla nereye yönetecekti? Belimiz. Mesela Venüs terazi. Harika bir beli vardır kızım. Ha, vardır yani, yakışır, giyer yakışır. Şimdi harika iç organlara <laughs> sahip olmak ne bileyim yani işte. Ee, yani aa buldum hani içiyor içiyor affedersin köpek gibi içiyor adama hiçbir şey olmuyor dersin. İşte örnek veriyorum güzel yerleşimleri vardır. Ee, Akrep, Plüton cinsel organlarımız. İşte Venüs, Plüton, Jüpiter, Plüton. Şimdi gezegenleri anladım da oradan da sen yorumla bazı şeyleri. Ee, cinsel organlarımız.
Yay bizim üst baldırlarımız. Yani bacağı burada üçe böleceğiz. Ee, üst baldır kısmı, kalça kısmı hatta öyle söyleyeyim size. Kıç kısmımızı Jüpiter yönetir. Ee, koca Jüpiterli dediğimizde oradan geliyor. Öyle söyleyeyim. Öyle aklınızda kalsın. Oğlak, kemikler ve dişler. Bak, oğlak öyle bir gıcık bir şey düşünün ki yani hep böyle yazılı kurallar, otorite, kemik, sağlam falan böyle. Hep o kafalara gideceksiniz yani. Ee, on bir kova. Ee, şimdi vücuttaki e, damarlar ya da vücuttaki e, sin-, sinir sistemi diyenler de var. Bu noktada bir ikilem var. Ama siz ne olur ne olmaz kartlarınızı isterseniz not alın, isterseniz araştırıp hani kova vücutta nereleri yönetir diye daha detaylı bir şekilde not alın. E, kova içinde bilekler. Bakın benim Venüs'üm kova. Bakın e, bileklerim incedir. Hani <laughs> tuhaf bir yorum olacak ama bileklerime güzel der. İncecik ayak bileklerim, incecik el bileklerim var. Yani bir kadında Venüs'üm kova ve birinci evimde. Benim yükselenim de kova. Yani güzel elin ayağın var derler. Öyle söyleyeyim ben sana. Güneşim de balık. Slide abla, to be slide. Neyse. E, bilekleri yönetir. Mesela. O yüzden e, kova dolunayı yok bilmem ne bilmem ne dendiğinde buralarınıza dikkat edeceksiniz. Burası senin kaçıncı evinde mesela. İşte örnek veriyorum. E, misalen, farzı misalen bir harita yaratıp konuşuyorum şu anda. Benim e, koç yükselenim ve aynı zamanda ayım. Ayım yükselenim koçta ve e, koçla alakalı astrolojik bir olay yaşandı. O gün baş ağrısı yaşayabilirim, migrenim tutabilir, kafa baş bölgemden bir Allah korusun e, çizik çizik olabilir gibi düşünebilirsiniz. Mesela Kiron koç baş bölgesinden yaralanma. Kaçıncı evde? Dokuzuncu evde. Uzak seyahatte. Hadi geçmiş olsun. Hatta bir tane tweet vardı. Ee, bir astrolog atmıştı. Ee, Plüton'unuzun olduğu yerlere gitmeyin. Bir dost yazmıştı. Yani e, gibi gibi gibi. Öyle örnek vereyim. Devam ediyorum. İşte kemikler ve dişler dedik. Mesela e, Oğlak iyi bir yerleşimdedir ve Venüs Oğlak'tadır. Manyak güzel dişlerin vardır. Ve birinci evdedir mesela bu imaj, dış imajımız birinci evde ya bizim. Harika. Venüs Oğlak birinci ev. Muhteşem bir diş sıralama şeklinde. Ya da harika sağlam kemikler. Kırılmıyor anasını satayım. Kırıldığımda güzel kaynıyor. Ee, on birinci ev bacaklar, bilekler dedik. on ikinci ev son olarak balık ayaklar. Bugün bir bilgi öğrendim. Mesela Arda Güler vardı ya, futbolcumuz Arda Güler. Çocuk balık burcu. Çocuğun Mars'ı da balık.
Yöneticimiz de balık burcu. Ülke yöneticimiz. Onun haritasını bilemiyorum tabii ama. E, bu çocuğun ayakları kuvvetli. Bak bu çocuk koşuyor, topa küt diye vuruyor. Ne verdi? Mars balık. Adam haritasını değerlendirmiş oldu. Potansiyelini ortaya koydu. Şu an tabii ben futboldan çok iyi anlamıyorum ama çok iyi bir yerde oyun oynuyor. Şimdi bu adamı, Arda Güler kişisini biz alsaydık Mars balıkla birlikte tutsaydık da bu adamı, misalen konuşuyorum. Yani biz bir mesela muhasebeci yapmaya çalışsaydık Allah korusundu. Çocuğun hayatı kaymıştı. <laughs> Çünkü Mars balık yani. Mars balık şimdi nasıl bir eve sahipti? Karanlık bir eve sahipti ve empati yeteneği vardı bu çocuğun ve vücutta da ayakları yönetiyor. Şimdi bu çocuk sence muhasebeden anlayabilir mi? Soruyorum size, ülkemizin ekonomisi nasıl? Soruyorum. I ask just question. <laughs> I'm asking just question. Yani anlatabildim mi? Yani haritamıza göre potansiyelimizi iyi yönetmek gerekir. Sonrasında bizim aldığımız kararlar başkalarında iyi veya kötü etkileyebilir. Şimdi e, bunların biz e, hanımefendileri konuşalım. Şimdi e, Ateş Hanım'ın üç tane çocuğu var. Allah bağışlasın. üç tane çocuk. Birinci çocuğu, ikinci çocuğu, üçüncü çocuğu. E, birinci çocuğu, birinci çocuğu bir numaralı forma giyiyor. Bu çocukların hepsini biz kadın erkek karışık olacağız ama hepsini bunlar forma giydirmiş çocuklarını. Bugün bir okul kutlamasındayız biz. Birinci çocuk bir numaralı forma giymiş. Ateş etkili ve öncü. Çocuk durmuyor böyle. Anne gidelim, anne gidelim, anne ben maça çıkacağım diyor. İkinci çocuk beş numara. Diyor ki yani ben diyor sabitim. Ben buralarda takılırım. Ben ölmek istiyorum. Yani ben bu maçta olduğum yerde sabit duracağım. Allah'ım maçtan da hiç anlamam arkadaş. Olduğum yerde duracağım ve burada işte seyirciler beni görsünler, beni alkışlasınlar diye burada hareketler sergileyeceğim diyor. E, Ateş Hanım'ın sabit çocuğu. Son çocuğu dokuz. O biraz değişik. Yani bazen böyle e, farklı yerlerde oynuyor. Bazen bakıyorsun futbol oynuyor. Futbolda ön sahada, bazen bakıyorsun futbolda kaleye geçmiş. Bunlar da oldu böyle değişken, değişken özelliklere sahip. Şimdi Ateş Hanım'ın çocukları böyle. Ama her zaman hareketliler. Her zaman hazırlar. Her zaman böyle bir bu çocuklar parlak çocuklar. Hep böyle kırmızı tonlarında giydiriyor Ateş Hanım onları. Ateş Hanım böyle çocuk. Velhasılında burası böyle. Mars, Güneş, Jüpiter. Unutma. Yani her şeyi unut, bunları unutma. Elinize sadece lütfen şu butonlardaki e, kağıtları alın. Çünkü Ateş Hanım'dan söz ettim. Şimdi gelelim Toprak Hanım'a. Şimdi Toprak Hanım e, birazcık daha şey bir insan. Yani e, Ateş Hanım daha eril. Yani Ateş Hanım hayatında mesela kocadan o kadar çekmiş ki. Artık demiş ben demiş üç tane çocuk yetiştirdim. Benim bu üç çocuğum da beni bir yerlere getirsin. Üç tane erkek çocuğu var Ateş Hanım'ın. Bir tanesi Zibidi, bir tanesi Şovmen, bir tanesi de zaten ver yansın. Böyle girişken. Öyle örnek vereyim. Ateş Hanım kocadan çok çekmiş. Demiş ki ben üç tane çocuk yetiştireceğim. Kırmızı renkte giydirmiş çocuklarını. Benim oğullarım hep e, girişkenlikleriyle, işte örnek veriyorum hareketlilikleriyle, e, yeri gelir zibidilikleriyle. Çünkü derler ya hani o aslan erkeği, eskort sevdalısı. İşte zibidilikleriyle, o koç erkeği, işte çok zibidi, çok hareketli, çok bilmem ne. Küfür de edemiyorum. Bu da bir YouTube kanalı sonuçta. Ateş Hanım'ın çocukları böyle. Yay erkeği, işte ay cinsellik, aa, hmm, falan. Ateş Hanım'ın çocukları mahalleyi yani mahvediyorlar bunlar. E, Toprak Hanım birazcık daha e, eşten yana şanslıymış ve dişil bir hanımefendi. Yani böyle e, nasıl söylesem iyicil, böyle işte iyi olanım, ya Ateş Hanım siz nasılsınız? Ateş Hanım yer yansın, aa benim çocuklar yine camı pencereye indirmişler. Ya Ateş Hanım diyor, şey Toprak Hanım diyor ki ya diyor olur mu işte e, onlar da çocuk, Allah bağışlasın hepimizi falan diyor, böyle geçiyor, tamam mı? Ateş Hanım dişil ve böyle güvenlik, ehemmiyet, işte evimde kek yapayım, işte ailem, huzurum, çocuğum, maddi kazanımlarım olsun, işte bir düzenim olsun falan diyor Ateş, şey Toprak Hanım. Toprak Hanım çok etliye sütlüye karışmıyor, umurunda değil bir şey Toprak Hanım. Toprak Hanım böyle kendine şey, e, dedikoduyu falan da sevmez. Şimdi boğa, Başak ve Oğlak. Üç tane çocuğu var. Üç tane kızı var. Şimdi biliyorum size Oğlak hep erkek burcuymuş gibi geliyor. Boğa hep erkek burcuymuş gibi geliyor ama bunlar dişiler. Hatta şöyle bir tips vereyim. Yani görüyorsunuz ki Güneş boğa erkekleri mesela ya da Güneş oğlak erkekleri. Yani genellikle erkek haritalarında iyi veya kötü eril burç yerleşimleri daha fazla oluyor ama yani genel maksatta baktığımızda bu erkekler, yani Başak, Oğlak ve Boğa erkekleri biraz böyle alıcı tipler olur. Yani ilk adımı kız atsın. Kız böyle kendini renk versin ki ben adım atayım. Yani birazcık yin kısmındalar. Şimdi bu burçların yang ve yin kısımları var. Ee, yangları şöyle karalıyorum. Yingleri ise karalamayacağım. Dişi, erkek. Yani neyse, üç tane kızı var. İlk çocuğu boğa, ilk kızı boğa, ikinci kızı başak, üçüncü kızı da oğlak. Şimdi bu kızcağız da o gün dans gösterisi varmış. Şimdi bunlar futbol oynayacaklar bugün. Bunlar da dans edecekler, koreografi yapacaklar. Şimdi boğa hanımefendi, şey, Toprak hanımefendinin boğa kızı e, birazcık böyle para harcatıyor sürekli. Sürekli böyle ailesinden para istiyor, dışarıda gidiyor, kahvesini içiyor, yemeğini yiyor. Yani tabii ki süsleniyor, püsleniyor da. Boğa yani böyle sürekli gerdanlık kolyeler takıyor mesela.
Üzerinde de yeşil tonlar, toprak tonları var gibi düşünelim. Yani elinize siz bu yeşil kağıtları alın. Şimdi boğaya geldik dediğim gibi. Hani böyle e, keyifli bir çocuk. Yani genellikle aynı kafelere gidip geliyor. Genellikle aynı şeyleri yiyip içiyor ama hani ya, o keyfim yerinde diyor. Evin ablası. Öyle söyleyeyim. E, ikinci çocuk Başak biraz orta çocuk kalmış kızcağız. Başak kızımız hep böyle evin işlerine de yetişeyim. İşte ablam bugün bulaşıkları yıkamamış, ablamın yerine ben yıkayayım. Ya birazcık da derslerime çalışayım. Başak kızımız biraz şey, evin efendi uslu kızı. Ee, boğa kardeşimiz ise, yani o gün on numara giymiş kızcağızımız ise diyor ki ben diyor zaten en küçük çocuğum. E zaten bunun avantajları bende var. Boğanın avantajları. Ben zaten patronum. Annem bana kıyamaz. Bak kız kız kız. Değişken. Yani Başak kızımız değişiyor. Bir ablasının rolünü üstleniyor evde. Bir küçük kardeş gibi ara sıra böyle keyfi yerinde oluyor kızcağız.